Merhaba arkadaşlar bu kanalıma hepiniz hoş geldiniz yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar bugün sizlere bu iki renkten oluşan güzel boncuklu bir model hazırladım ve hazırladım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar Ayrıca videonun alt, sağ alt köşesinde abone ol butonuna basarsanız atın videolardan daha haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modele dediğim gibi bu iki rengi seçtim arkadaşlar. ipim bordo ve kullandığım boncukta şeker pembesi. Ben modeli sizlere hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Ve düz yazma yapmanızı tavsiye ederim. Boncuklu modeller düz yazmada daha güzel duruyor. Onu söyleyebilirim. Yapacağınız yazmanızın rengi ne renkse ipinizi o renkten seçip ve boncuğu da sevdiğiniz renklerden oluşturabilirsiniz tercih yine sizlerin arkadaşlar ve kullandığım tığım da 21 numara ben 21 numarayı tercih ediyorum benim elim 21 numara yatkın olduğundan dolayı boncuklumu delede 21 numarayı kullandım sizin eliniz 21 numara yatkınsa siz de benim gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar ama benim tavsiyem 22 numarayı kullanmanızdır ve bugünkü modelin tığlamasını da zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar şöyle göstereyim Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçü san edersem şimdiden apola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar şimdi silinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi bağladıktan sonra ara boşluğuna yerleştirdim. Pırpırla devam edeceğim arkadaşlar. Ben iki motifin arasına üç tane yerleştirdim. Daha önce ilerledim ben. Şimdi üçüncüsüyle devam edeceğim. Öncelikle üç tane zincir çekiyorum ve iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Ve önce bir ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört ve beş zincir hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden beş zincir giriş yaptım sık iğne işlemiyle kapattım. 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır pır yaptıktan sonra şimdi üç tane sık iğne dolgusuyla devam edeceğim. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve 3 tane yaptıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar sık iğne işlemiyle. Şimdi yeniden 5 tane zincir çekiyorum. İki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve 2 2 iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Tekrardan iki kez doladım, aynı bölme giriş yaptım, ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve yine aynı şekilde iki kez doladım, yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Bir iki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Toplamda 6 tane üçlü trabzan yapmış oldum. ne 3, ikincisine 3 arkadaşlar. Toplamda 6 tane. Şimdi 7 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. 4 ve 7 modeli ters çevirdim. İlk yaptığım şu trabzan tepesinden giriş yaptım arkadaşlar ve sık iğne ile 7 zinciri bağladım bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim hemen oluşturduğum yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle şimdi 1 2 3 4 ve 5 tane zincir 5 tane zincir çektikten sonra şimdi 6 tane boncuk bırakacağım arkadaşlar Öncelikle altı tane boncuğumu kapatıyorum, ardından bir zincir ve şimdi bir tane boncuğu kapattım, tekrardan bir zincir ve bir tane boncuğu altı tane boncuğun arkasından şöyle arka taraftan doladım ve göbeğine tabiri caizse yerleştirdim arkadaşlar ve şimdi. 6 tane zinciri bölüyorum arkadaşlar 3 sağda 3 solda kalacak şekilde tepeden giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi bir tane zincir çekiyorum ve 3 kez doluyorum arkadaşlar oluşturduğum yuvaya giriş yaptım ve 2 2 2 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım Yeniden bir zincir ve 6 tane boncuk bırakıyorum arkadaşlar. Altı tane boncuğu kapattıktan sonra bir zincir ardından bir tane boncuğu kapatıyorum ve tekrardan bir zincir çektikten sonra bir tane boncuğu arkadan yine aynı işlemle tabiri caizse altı tane boncuğun göbeğine yerleştirmiş oldum arkadaşlar ve üstten bir şey yaptım yine aynı işlemle sık iğne ile kapattım ve bir zincir çektikten sonra tekrardan üç kez doladım yine yuvaya giriş yapıyorum bir ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar iki tane daha böyle yapacağım aynı işlemle Öncelikle bir zincir ve şimdi tekrardan tane boncuk kapatacağım. Peynik şey. üç kez doladım ve dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar bir zincir. Ve son boncuk bölümünü yapacağım. Yine öncelikle altı tane boncuğu kapatıyorum. Ardından bir zincir ve yeniden bir tane boncuğu kapattım ve bir zincir çektikten sonra bir boncuğu yine aynı işlemle bağladım. Ve şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 2 3 dört tane şöyle boncuktan çiçek yapmış oldum öyle söyleyeyim şimdi zincir çekerek devam edeceğim 9 tane zincir çekiyorum arkadaşlar 6 8 ve 9 hemen ters çevirdim ve şöyle dörtlü trabzan hemen sıradaki dörtlü trabzan tepesinden giriş yapıyorum 9 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Yeniden 9 tane zincir 4, 6, 8 ve 9. Ve sıradaki trabzan tepesinden giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile bağladım. Yeniden 9 tane zincir. Ve sıradaki trabzan tepesinden giriş yaptım. Ve sık iğne ile bağladım. Yine 9 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi beş tane zincir çekip daha sonra boncuktan oluşan bölümü yapmıştım. 5 tane zincirden oluşan bölme giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi bir tane zincir ve modeli ön yüze çevirdim. şimdi hemen sıradaki ve giriş yapacağım Arkadaşlar 9 tane zincir Bu arada yuva oldu dört tane yuvayı yapmış oldum hemen sıradakine sık iğne ile giriş yaptım şimdi iki zincir ve giriş yaptım sık iğne ile kapattım iki zincir ve giriş yaptım sık iğne ile kapattım 7 tane pırpır yapacağım her biri iki zincirden oluşan ve bu dört oldu bu 7 oldu. 7 tane pırpır pır yaptıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar ikinci yuvaya. Buraya da aynı işlemle 2 tane zincir çekerek 7 tane pırpır pır yapacağım arkadaşlar 2 zincir ve sık iğne ile kapatacağım. ve bu 7 oldu. 3. yuvaya giriş yaptım. işlem aynı aynı şekilde burada da devam ediyorum. Ve bu 7 oldu. Şimdi son yuvaya giriş yapıyorum yine sık iğne ile burada da işlem aynı arkadaşlar yine iki tane zincir çekerek sık iğne ile kapatıyorum toplamda 7 tane pırpır pır yapacağım ve bu 4 oldu 5 6 ve bu 7 oldu 7 tane pırpır pır yaptıktan sonra şimdi 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar şöyle 5 tane zincir çekip şu boncuktan olan bölümü yapmıştım arkadaşlar burada da 5 tane zincir çekip yuvaya giriş yapacağım ve 5 şimdi yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım tekrardan 5 tane zincir ve tığlamada sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından 3 tane zincir çekiyorum ve iki kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve önce bir ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi 5 tane zincir ve hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 5 zincir ve giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 3 tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırına devam ediyorum arkadaşlar. Bugünkü modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şunu da yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Modelimiz yine güzel duran bir model oldu tek sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Hızlı ilerleyen ve güzel duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Dediğim gibi düz yazmaya yapmanızı tavsiye ederim. Ve sevdiğiniz boncuklarla şöyle elimle düzeltip göstermek istiyorum arkadaşlar. Bugünkü modelimiz bu şekil sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim tümünü. Bugün sizlere bu modeli hazırladım ve bu modeli anlattım. Gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok da güzel durdu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum arkadaşlar. Ben ara boşluğuna da 3 tane pırpır pır yerleştirdim. Siz sayı çoğaltıp ya da benim gibi de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Şöyle göstermek istiyorum yakından. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisem ettiysem afolay şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şöyle de göstermek istiyorum.